Ah.
Çekiyor musun şu an?
Çekiyor.
İki şey, iki dalda dolu değil mi?
Evet, dolu.
Bak şu sol tarafında da var Sefa.
Şimdi şarkıyı daha iyi anlıyor insan, erik dalı gevrektir.
Çok inceymiş dalları.
Çok ince dalları. Her an kopmaya hazır.
Hı hı.
Poşeti aç.
Ayağın altı sağlam olsun da.
Sağlam sağlam.
Bir de kameramanın güzel çekse.
Ha, e, çeker çeker bir şey olmaz.
<laughs>
Şimdilik yeter herhalde bu kadar.
Valla üstler hep dolu.
Dolu mu?
Allah toplu, yarın gideceğiz. Bunlar çürüyecek.
Tamam.
Aman. Çocuklar duymasın. <laughs>
Elim dolunca bir daha.
Hı hı. Bak kafanın üstü dolu Sefa.
Anne şey, çürük olanlar var, onları almıyorum. Yaralılar var.
Tamam yeter istersen.
Biraz daha alayım şu yukarı tarafa. Aynen buralar.
Ay Sefa.
Ha.
Şuraya bakar mısın?
Nereye?
Benim tepemde. Dolu.
Bakayım nerede? Ha. Burada da var, evet.
Yeşil ya.
Evet.
Yapraklar gibi. Hiç şeye benzemiyor.
O zaman şuradan da alalım biraz.
Yavaş yavaş dikkat et.